Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, sevgili arkadaşlar, üç haftadır yayın akışını artırarak devam etmeye çalışıyorum. Ee, her çarşamba günleri sizlere video paylaşmaya çalışıyorum ama gerçekten bu işle uğraşmak biraz zaman ve emek istiyor. Zorlanıyorum. Ee, bugün de yeni donanımlar aldım. Umarım ses, görüntü kalitesi size güzel gelir. Ee, yeni bir ses sistemi getirttirdim. Ee, uğultu olur mu, ses düzeni nasıl olur bilmiyorum ama e, inşallah keyifli bir yayın olur. Sevgili arkadaşlar, üç haftadır düzenli bir yayın atmak adına her çarşamba günleri sizlere videolar paylaşıyorum. E, bu videoları üç haftadır Motosiklet Sohbetleri adında arkadaşlarla yaptığımız e, programlardı bunlar. Bu haftaki amacım motosiklette eğitim alanına gitmek. Daha önceki videolarımı izleyip de hocam şu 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 gibi bilgileri bize verseniz gibi sorular oldu. İşte kimisi freni sordu, kimisi virajda neler yapmasını gerektiğini sordu, kimisi kontra tekniğini anlatmamızı istedi. Dolayısıyla amacım bu hafta eğitim alanına gidip fren çalışması, frenin dinamikleri, fren kullanma yöntemleri, neler yapmamız gerekir? Bunlarla ilgili bir video paylaşmaktı sizden ama gördüğünüz gibi İstanbul yoğun bir kar altında. Dolayısıyla pek mümkün olmadığı için bu hafta da sizlerle evden yayın yapacağım. Yine bu Instagram, YouTube ve sosyal medyadan gelen sorularla sizlere cevap vermeye, sohbet adında bir program çekmeyi düşünüyorum. Hatalarımız olursa şimdiden affola. Sevgili arkadaşlar, kanalıma abone olmanızı ve takip etmenizi özellikle rica ediyorum. Bunu farklı yönlere çekilmesini de çok istemem. Çok abone sayısının yüksek olması beni çok ilgilendiren bir durum değil. Beğeni ve yorumlar yapmanızı istememin sebebi YouTube'un algoritması yorum yapılan, çok like alan ya da dislike fark etmez. Bu gibi yayınlar fazla olunca insanlara öneriyor. Dolayısıyla İstanbul, Ankara, İzmir gibi yerlerde insanların eğitim alma şansı var ama bir Ağrı'da, bir Urfa'da, bir Kars'ta yaşayan adamın böyle bir imkanı yok. Dolayısıyla bu tür insanlara da ulaşabilmemiz için bu yorumları yapar, abone olur, sayımızı artırırsanız bu insanlara ulaşmakta kolaylık sağlar bize. Benim YouTube'dan bir para kazanma bir beklentim yok. Birçok bu işi yapan arkadaşlarımız var. Motosiklet tanıtımları yapan, motosiklet sohbetleri yapan. Dikkat ederseniz zaten bundan para kazandıklarını da düşünmüyorum. Bugün yüz elli bin, iki yüz bin abonesi olup her videosu iki yüz bin, üç yüz bin izlenen kişiler bile ayda yüz dolar ortalama bir para kazanırken benim amacım ayda yüz dolar kazanmak değil. İnsanlara ulaşabilmek, eğitime ulaşamayan, bilgiye ulaşamayan insanlara ee, destek olmak. Dolayısıyla bu anlamda kanala abone olur, desteklerseniz çok e, mutlu olurum.
Ee, bazı arkadaşlar anormal anormal yorumlar yapıyor. Çok açık ve net söyleyeyim, çok net söyleyeyim. Benim kanalı büyütmek, abone sayısını çoğaltmak, bu işten para kazanmak gibi bir niyetim olmadığı için bu tür insanlar benim hiç umurumda değil. Direkt engelliyorum. Ahlaksızlığa, terbiyesizliğe e, müsaade etmeyeceğim. E, ben insanlara bilgi ulaştırmaya, bir şeyler öğrenmesine çalışırken bu tür insanlar ben ve benim gibi insanların yaptığı emeğe saygısızlık yapıyorlar. Bu işten bizi soğutuyorlar. Dolayısıyla lütfen faydasını görecek, bundan katkı sağlayacak insanlara engel olmayın bari. Şimdi öncelikle YouTube'da Ahmet arkadaşım Ahmet Polat bir soru sormuş. Yol çalışmalarında asfaltı kazıyorlar. Tırtıklı yolda motor gezinmeye başlıyor. Bu durumlarda ne yapmalıyız? Şimdi tırtıklı dedikleri yolu tırmıklıyorlar ve motosiklet burada geziniyor. Dolayısıyla burada korkulacak bir şey yok. Motoru serbest bırakın, kendinize çok rahat olun. Bırakın motor kendi akışında gitsin. Şimdi motosiklet tırtıklı alandan giderken biliyorsunuz orada inilti çıkıntılar var ve kot farkı oluyor. Dolayısıyla motosiklet lastiği kendine yol arıyor. Kendi halinde bıraksanız o yola gidecekken sürücüler böyle tırtıklı yollarda, tır, tırmalanmış yollarda sürüş yaparken motosiklet gezinmeye başlayınca korkuyorlar ve gidonu sıkıyorlar. Vücut kasılıyor, vücut geriliyor ve dolayısıyla motosikletin aslında kendi dinamiğini yok etmiş oluyorsunuz. Burada yapacağınız şey rahat olun, vücudu serbest bırakın, kolları serbest bırakın, bakabildiğiniz en uzak noktaya bakın ve ilerleyin. Motosiklet kendine yol arıyor. Bu yol aramasını engellemeyin. Dolayısıyla rahat olun, hiçbir sorun yaşamayacağınıza emin olabilirsiniz. Can sormuş, mevsimden dolayı yağmurda yağmurda sürüşle ilgili çok soru soruyor insanlar. Ona da değinebilir misiniz? Şimdi arkadaşlar, motosikletin kullanmanın yöntemleri, teknikleri var. Biz bu teknikleri bildiğimiz zaman aslında yağışlı hava, kuru havanın çok çok önemi yok. Yağmurlu havada bizi etkileyen faktör ne? Asfaltla lastiğin arasına giren yabancı bir katman oluyor. Su. Bu suyu tahliye edemezse ne oluyor? Kaymaya sebep olabiliyor. Dolayısıyla birinci önceliğimiz lastiklerimizin diş derinlikleri trafik rejiminin bize sunduğu değerlerde olacak. Şimdi lastiklerimizin, kendi lastiğinizi bir inceleyip bakarsanız lastiklerimizin kenarında T W I diye bir ibare vardır. Bu ibarenin anlamı o hizaya gelen lastiğin içindeki kanallarda şöyle hafif çıkıntılı setler vardır. Bu setle lastiğin arasındaki mesafe fazla olmalı. Eğer o lastiğin içindeki çıkıntıyla lastik aynı seviyeye geldiyse bu lastiğin ömrünün bittiğini ve aynı zamanda lastiği değişmemiz gerektiğini söyler. Çünkü suyu tahliye edemeyecek. Bizim kaymaya sebep olan nedenlerimiz ne? Birincisi ani gaz açmak, ani gaz kapatmak.
Motoru sert bir şekilde yatırmak, gereğinden fazla yatırmak. Bu dört nedenin dışında lastiğimiz kaymaz bizim. Ancak yağışlı havalarda bizim isteğimiz şudur ki lastik asfalta iyi tutuş sağlasın ve bizi hayata bağlasın. Ama lastik asfaltla iyi buluştu, gidiyor, hiçbir sorun yok. Ama yağmur yağdığı zaman ne oluyor? Asfalttan lastiğin arasına bir yabancı katman giriyor. Bu katmanı da yağmur tahliye oluklarından suyu dışarıya atamazsa ne olacak? Aquaplanın kaymamıza neden olacak. Dolayısıyla buna dikkat etmemiz lazım. Birinci öncelik. İkincisi, lastik hava basınçlarımız doğru değerlerde olacak. Eğer becerebilirsem size lastiklerle ilgili bilgileri e, görsel olarak paylaşacağım. Oradan ne demek istediğimi daha da iyi anlayacaksınız. E, dolayısıyla lastik hava basınçlarımızın az veya çok olması bizim sürüşümüzü etkiler. Lastik hava basıncı az olursa lastiğin kenarları yere basarken orta kısmı havada kalacağı için, yere temas etmeyeceği için tutuşumuzu bozacak ve gezinmemizi sağlayacak. Gereğinden fazla yakıt harcayacak, gereğinden fazla yakıt yakmamızı sağlayacak, e, motosikletin tutuşunu yok edecek, motosiklet gezinip duracak, gereksiz bir aşınma olacak, lastik ömrünü hızlı bir şekilde bitirecek. Dolayısıyla buradan lastik hava basınçlarımızın da doğru değerlerde olması gerektiğini bilmemiz gerekiyor yağmurlu sürüşe çıkmadan önce. Ve bu lastik hava basınçlarını çok kısa bir sürede lastiğimizi ısıtmadan kontrol etmemiz gerekiyor. Üçüncüsü, yağışlı havalarda yoldaki çevresel faktörlere, yol faktörlerine çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yolda bir çukurun derinliğini sopayla ölçme şansımız yok. Dolayısıyla su birikintilerine girerken çok dikkatli olmamız gerekiyor. Orada çok büyük bir çukur olabilir, çok büyük bir tehlike olabilir. Dolayısıyla mutlaka yüzeyi, yol yüzeyini kontrol ederek sürüş yapmamız gerekiyor. Araçlara her zamankinden daha fazla takip mesafesinde olmamız gerekiyor. Bunun sebebi birçok kaçınma manevrası, fren, her şeyi yapabiliriz. Bunda bir sorun yok ama çok yakın takip ettiğimiz zaman e, yağışlı havalarda araçların da içinde ister istemez buhar oluşuyor. Camlar buğulanıyor ve e, görüş olmuyor. Sürücülerin de görüşü olmuyor. Dolayısıyla çevresel faktörleri de işin içine katarak daha kontrollü, daha dikkatli sürüş yapmamız gerekiyor. E, yağışlı havalarda yol üstünde bulunan şerit çizgileri, yol üstündeki mazgallar, e, demirden olan e, mazgallar kaymamıza sebep olabilir. Dolayısıyla böyle alanlardan geçerken çok daha dikkatli olmamız gerekiyor ama her şeyden önemlisi motosiklet kıyafetlerimiz tam ve eksiksiz olması gerekiyor. Motosiklet botundan başlayarak pantolonu, montu, eldiveni, kaskı ve e, yağmurluk mutlaka giymenizi öneririm. Çünkü o hava sıcaklığıyla siz o hızlara çıktığınız zaman hissedilen sıcaklık çok farklıdır. Dolayısıyla mutlaka mutlaka doğru kıyafet. Kötü hava yoktur. Yanlış kıyafet seçimi vardır. Dolayısıyla onun için mutlaka ve mutlaka Kıyafetlerimizin doğru olmasına özen göstermemiz lazım. Yolculuğa çıkmadan önce e, kask temizliğimizi yapmamız lazım. Yani kaskımızı, görüş alanımızı kapatacak şey olmaması lazım. Yani motosikletimizin e, camlarını temizlememiz, e, içten buğu önleyici antifog cam kullanmıyorsanız, e, kullanmıyorsanız eğer e, ona ne diyorlar? Antifog cam. Yani camın içine bir katman daha koyuyorsunuz. Bu e, camınızın buğu yapmasını önlüyor. Eğer böyle bir imkanınız yoksa e, büyük marketlerde, motosiklet mağazalarında, motosiklet ürünleri satan mağazalarda buğu önleyici spreyler var. Camınızın iç tarafından bu önleyiciyi sıkarsanız buğu yapmaz. Aynı zamanda da dışarıdan da yağmur kaydırıcıyı vizörünüze tatbik eder uygularsanız yine yağışlı havalarda önünüz, camınız kirlenmez, görüşünüzü kapatmaz. Bazı eldivenlerde silecek vardır, silebilirsiniz ama bu yağmur kaydırıcı damla çok başarılı. Bunu mutlaka kullanmanızı öneririm. Su akıp gidiyor, çok güzel görüntü sağlıyor size, tertemiz. Dolayısıyla bunu mutlaka uygulamanızı öneririm. Bir başka soru, kaza yaptım, çok fazla hasar yok, kaskodan mı yaptırsam yoksa cebimden mi? Bazı arkadaşlar cebinden yaptır, tramerde görünmesin diyorlar vesaire vesaire. Ya burada çok şey söylenirim ama bizim insanlarımız doğru söyleyenleri çok sevmedikleri için korkuyorum böyle bir yorum yapmaya da. Şimdi kaza yaptım, çok fazla hasar yok, kaskodan mı yaptırayım yoksa cebimden mi? E şimdi burada iki seçenek var. Kaskodan yaptırırsan tabii ki hasar aldığın için bir sene sonraki kasko priminde artış olacaktır mutlaka. Hasarsızlık e, olmadığı için. E şimdi bunu düşünerek yaptırırsan, ya motorumda beş yüz liralık bir hasar var. Şimdi beş yüz lirayı cebimden yaptırayım, bu hasar olmasın seneye bin beş yüz liraya yaptım, iki bin liraya yaptırdım, kasko beş bin lira olmasın diyorsan evet cebinden yaptır. Onu göze alabiliyorsan. Bunun için sıkıntı yok. Ama bu arkadaşların bilmiyorum bir tedaviye ihtiyaçları var gibime geliyor. Yani arkadaşlar diyormuş ki cebinden yaptır, tramerde görünmesin. Sigortayı kandırdın, kaskoyu kandırdın, Allah'ını da mı kandırıyorsun? Bu nasıl bir düşünce şeklidir? Ben anlamakta zorlanıyorum. Yani diyor ki arkadaş diyor, sen de ya kaza yaparsan cebinden yaptır, tramerde görünmesin. Yarın öbür gün motorunu satarken abi hasarsızdı deyip satabilirsin. Ayıp ya, yani insanları mı kandıracaksınız? Amacınız ne burada?
Bir diğer soru kask seçimi, kask seçimi, kask ömrü, düşünce kullanılmaz mı oluyor? Kaç yılda bir değiştirmeliyim? Arkadaşlar bu kask konusunu böyle çok kısa bir şekilde anlatacak olursak çok farklı farklı bilgiler var. Dolayısıyla bu bilgiler ışığında herkes araştırmasını yapsın. Benim söylediklerime de bağlı kalmasın ama şimdi bazı kask üreticileri beş yılda bir değişmeniz gerekiyor diyor. Bazı üreticiler yedi yıl diyor. Dolayısıyla burada araştırmak lazım. Bunun için ben şu bilgiyi vermek istemiyorum, şudur diye. Çünkü çok fazla bilen insanlar olduğu için bu işleri aa, saçmalamış bilmem ne gibi bir sürü saçma sapan yorumlar yapacaklar. Onun için hiç bu konuya girmiyorum ama e, yedi yıl olduğunu farz edelim. Kask düşünce kullanılmaz mı oluyor? Şimdi normalde biz şunu söyleriz. Diz mesafesi üstünden, bel mesafesinden bir kaskı yere düşürürseniz özelliğini kaybeder. Ama bunun için kaç kişi kaskını değiştiriyor? Gerçekçi olmak lazım. Ee, bugün en kötü kask, kullanılabilir en kötü kask diyeyim, bin liradan başlıyor. E şimdi bu kadar zengin miyiz? Değiliz. Ama güvenliğimiz için değiştirmemiz gerekir mi? Evet, değişir, gerekir. Ama e, bunu da kalkıp e, bir kere düşürdüm, görüntüsüne baktım bir şey yoksa ben bunu kullanmayayım diyeni ben daha görmedim bugüne kadar. Şimdi kask için şunu söylüyorlar. beş yılda bir değiştirin, yedi yılda bir değiştirin. Şu an benim bir Shoei Shogun kaskım var. Aşağı yukarı on dört on beş senelik bir kask. Bugün hanginize göstersem bu kaskı, bak bu kask on dört on beş senelik bir kask diye kimse inanmaz. En ufak bir çizik dahi yok. Çok dikkatli kullandım. E, motosiklet kaskımızı alırken bize yanında bir e, bezden çantasını veriyorlar. Ben kullanmadığım zaman mutlaka onun içine sarıp doğru yerlerde muhafaza ediyorum. E, aynaya takmıyorum, motoruma bırakmıyorum, düşürmüyorum. Dolayısıyla en ufak bir çizik yok, en ufak bir darbesi yok. Ama bu zaman içinde ne oluyor? Kask dış kabuğuna bir şey olduğunu düşünmüyorum ben. Ne oluyor? İçindeki strafor bir köpük var onun içinde. O köpük zaman içinde inceliyor. Kafanıza bol gelmeye başlar falan falan. Ama bunun ötesinde e, kullanılabilir mi? Ben kullanıyorum ama bu ben kullanıyorum diye siz de kullanın demek değil arkadaşlar. E, dolayısıyla burada kendi kararınızı kendiniz vereceksiniz. Güvenli kafanıza oluyorsa, kafanızdan dönmüyorsa, herhangi bir darbe almadıysa ben beş yılda bir, yani ev, evimde şu anda benim kullandığım on üç tane yakın kask var. Yerine, zamanına, sürüşüme göre değişiyor bunlar ama ben kasklarımı çok iyi kontrol ediyorum, muhafaza ediyorum. Şimdi kask konusunda önemli bir şey şu arkadaşlar.
Genellikle insanlarla sohbet ettiğimizde şunu soruyorlar. Abi bir kask var bin lira, bir kask var yedi bin lira, on bin lira. Buradaki fark ne? Arkadaşlar eğer malzeme aynıysa, yani polikarbon değilse, örnek fiber üzerinden yürüyelim. Fiber bir kask kullanıyorsanız bunun bir dış kabuğu var. İçinde strafor köpük var ve içinde de yüzünüzden temas eden kumaş kısmı var. Bunlar aşağı yukarı bütün motosikletlerde aynı. İşte birisinin dış kabuğunda airbrush oluyor, boya farkı oluyor, desen oluyor, şu oluyor, bu oluyor ama sonuçta kabuk aynı. Strafor köpük aşağı yukarı aynı. Fark eden şey ne? İçindeki kumaş yapısı farklı olabilir. Kim, kimi kumaşlar antibakteriyel oluyor, leke tut, tutmuyor, kir tutmuyor falan falan. İşte fiyatı artıran kısmı kaskın çok çok kalite olması, çok daha koruyucu olması değil. Fiyatını artıran konu konfora yönelik olduğu için. Örneğin bir Schuberth kask, örneğin örnek veriyorum, yüz desibel gürültü alıyorsa bir kask, işte Schuberth diyor ki ben yüz desibel almıyorum da altmış desibel gürültü alıyorum. Örnek bunlar, rakamlara takılmayın. Veya işte bir kaskta güneş vizörü yok ama Schuberth'te veya Shoei'de veya başka markalarda güneş vizörü var. İndiriyorsunuz güneş vizörünüzü. Kaskın içinde ayrıyetten bir güneş e, gözlüğü kullanmanıza gerek kalmıyor. İşte bir kaskın hava alan kanalları çok iyi hava almıyorken işte Schuberth, Shoei veya ne bileyim Arai gibi çok tanınmış ve pahalı olan kasklar hava kanalları çok iyi bir hava alıyor. Sizi rahat kullanış yapmanızı sağlıyor. İşte bağlantı aparatları, şunlar bunlar, yani para fiyatı artıran sebepler konfora yönelik arkadaşlar. Kaliteye yönelik, konfora yönelik. Yani sizi yedi bin liralık kask kazada çok iyi korur diye kurgulanmamış. Sağlamlık, bu testler var ama ben bu testleri de çok konuşmak istemiyorum. Geçmiş dönemde bir motosiklet dergisinde iki sene yazı yazmış biri olarak bu dergilerin incelemelerinde çok doğru bulmuyorum açıkçası. İnandırıcı bulmuyorum. Dolayısıyla e, kasklarınızı deneyeceksiniz. Birkaç çeşidini kullanacaksınız. Kullandıkça da siz bunların size uygun olanı, sizi rahat ettireni, sizi mutlu ettiren kaskı seçip alacaksınız. Dolayısıyla dediğim gibi kask seçimi kendi rahatlığınız, konforunuzla alakalı. E, fiyat artıran konularda bunun gibi konfora yönelik, her düştüğünde de kalkıp değiştirecek miyiz bunu? O da sizin tercihiniz. Performans eğitimi diye eğitimlerden bahsediyorlar. Bunun hakkında görüşünüz nedir? Arkadaşlar daha önceki programlarımda yorumlarımı yaptım. Motosiklet kullanıcıların alması gereken üç tane eğitim var. Yeni başlıyorsan, hiç hayatında motor kullanmamışsan, yeni başlıyorsan alacağın Temel başlangıç eğitimi amacını söyledik. Bir inşaat yapıyoruz. Temelini sağlam oluşturacağız. Doğru teknikleri ve öğreneceğiz ki bunları sürüş boyunca ihtiyacımız olacak şeyleri deneme yanılma yöntemiyle değil, bilinçli bir şekilde kullanalım. Bu aşamayı geçtikten sonra ikinci eğitim, motorumuzu aldıktan sonra yapacağımız hakimiyet oryantasyon eğitimi. Burada da kullanacağımız motora hakim olmayı sağlamak, oryantasyon sağlamak. Üçüncü ve son eğitimde ileri ve güvenli gözlemli yol sürüş eğitimi. Bir sistem var. Bu sistemi anlatıyoruz ve bunu uygulamanızı sağlıyoruz. Dolayısıyla bu eğitimler yeterli. Bundan sonraki yok performans eğitimi, yok artçılı sürüş eğitimi, yok bilmem ne eğitimi. Bunların hepsi ben daha önce anlattım. Satış politik, politikaları. Ama herkese şunu öneririm. Motosiklete yeni başlayacak kişilere motorunu almadan, kıyafetlerini almadan, ehliyete yazılmadan önce araştırsınlar. Hangi hocadan eğitim alabiliriz? Sertifikalarını, yeterliliklerini. Bu da yetmez. O eğitmenden daha önce eğitim alan insanlarla referans alarak, konuşarak, doğru eğitmeni seçerek önce eğitiminizi alın, sonra karar verin. Sebebi ne? Temel eğitimde biz size bir şeyleri öğretirken aynı zamanda siz o eğitimin sonunda da bu işi sevip sevmeyeceğinize, yapıp yapmayacağınıza zaten karar veriyorsunuz. Dolayısıyla önce öğrenirsiniz, yöntemleri, teknikleri, teorileri uygulamaya başlarsınız. Severseniz evet ben bu işi yapacağım, karar verdim dediğiniz anda zaten gidip ehliyete yazıldığınızda da zaten hazır bir hale gelmiş olacaksınız. Bir daha sürücü kursunun eğitimleriyle o sürücü kurslarındaki e, hocaların amacı size ehliyet alabilecek kadar motor kullanmak, öğretmek. Dolayısıyla e, hazır bir şekilde gitmiş olursunuz. Bunun için e, performans eğitimiymiş, yok bilmem road, master road eğitimmiş, yok bilmem şu eğitim, bu eğitim falan boş verin arkadaşlar. Alacağınız eğitim üç tane bu eğitimden sonra sürekli öğrendiklerinizi uygulayarak kendinizi geliştireceksiniz. Öyle her hafta, her ay gidip eğitim alayım, eğitim alayım, eğitim alayım nereye kadar? Evet doğru. Hani eğitimlerde şunu söyleriz. Eğitim bitmek bilmeyen bir süreçtir. Ben aşağı yukarı doksan dört yılından beri non-stop motor kullanıyorum. Her bindiğimde yeni bir şeyler ben de öğreniyorum. Bunun sonu yok. Bu dipsiz bir kuyu ama bunu da eğitim bitmek bilmeyen bir süreç diye her ay gidip eğitim almak, her sene gidip eğitim almak birkaç kez akıllıca bir şey değil. Avrupa'da yaşayan yarışçıların başarısı için neler söylersiniz? Bu başarıda kimlerin payı var? Sevgili arkadaşlar, Avrupa'da yarışan yarışçıların başarısında hiç kimsenin payı yok. Sadece yarışçıların kendi payı var. Çok net söyleyeyim. İşte biz destek oluyoruz, biz şunu yapıyoruz demek de bu işler olmuyor ne yazık ki. Bu yarışçıların tamamen kendi başarısı. Şimdi Türkiye'de yıllar önce bu yolun kapısını açan ilk Kenan Sofuoğlu'dur.
Ee, Kenan Sofuoğlu kimseden destek aldığını ben düşünmüyorum. Tırnaklarını kazıya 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 bu duruma geldi. Seneleri çok aklımda tutamam. Şu yıl olmuştu diyemem ama e, o zaman ben Türkiye Motosiklet Federasyonu'nda Yarış Komisyon Başkanlığı'nda pist komisyonunda görevliydim. Rahmetli babası İrfan abi, rahmetli abisi Sinan çok uğraştılar. Kenan da çok uğraştı. Ee, Avrupa'ya ilk gittiğinde Almanya'ya hiç kimse destek olmadı. Aytunç diye bir arkadaşımız vardı Almanya'da. O destek oldu. Maddi oldu mu bilmiyorum ama manevi olarak destek olduğunu biliyorum. Onun dışında kimsenin yardımcı olduğunu ben düşünmüyorum. Kenan kendi kabiliyetiyle, kendi yetenekleriyle bir şeyleri başardı ve mevcut ismine kavuştu. Bu işi bırakıp da, yarışçılığı bırakıp da bu yarışa veda ettikten sonra da yılların oluşturduğu o tecrübeyi Toprak, Rodi, Can ve Deniz Öncü kardeşler de tecrübelerinden onlara rol modellik yapıyor, abilik yapıyor. Bilmiyorum ilişkilerini şu anda profesyonel anlamda mı yapıyor bunu, amatör olarak mı yapıyor, bu konuda bilgim yok. Çünkü federasyondan ayrıldığımdan beri bir kez yarış izlemeye gittim. Onun haricinde çok fazla da içinde değilim. Ee, birileri çıkıyor, biz şunu yaptık, biz bunu yaptık falan diyorlar ama bunlar hikaye kısmı. Hiç kimse yardımcı olmuyor. Yarışçılar kendi kendilerine yapıyor bunlar. Kendi becerileriyle yapıyorlar. Kenan Sofuoğlu şimdi çocuklara destek oluyor. Danışmanlık yapıyor, eğitiyor, çalıştırıyor. Kişisel tecrübelerini kullanarak bir şeyler yapmaya çalışıyor. Dolayısıyla kimse bundan kendine pay çıkarmasın. Dediğim gibi seneleri hatırlamıyorum. Kenan yarışmaya başladığı dönemlerde birimini bilmiyorum ama üç yüz bin gibi bir birim hatırlıyorum. Kimse ölmedi, insanlar yaşıyor. Biraz geriye gidip araştırırlarsa görecekler. O zaman motor, motosiklet delisi diye bir e, forum vardı, orada yazmıştık. Yazışmalarda duruyordur orada. üç yüz bin gibi bir paraya ihtiyaç vardı ama bu mark mıydı, dolar mıydı, T L miydi emin değilim. Ne yazık ki Türkiye'de bulamadı bu parayı. Neredeyse yarışamıyordu. Sonra nasıl hallettiler bilmiyorum ama Kenan öyle başladı. Dediğim gibi kendi çabasıyla, yeteneğiyle, e, didinmesiyle tırnakları kazıya kazıya bu duruma geldi. Şimdi de Toprak, Can ve Deniz, Rodi Park bunlar da aynı şekilde Kenan'ın abiliğiyle onun tecrübelerini birleştirerek e, çok başarılı sonuçlar alıyorlar. E, benim için Toprak'ın yeri çok ayrı. Çünkü e, dediğim gibi ben iki bin on yılıydı yanılmıyorsam federasyondan ayrıldım. O günden beri bir kez yarış izlemeye gittim. Rahmetli Arif e, Razgatlıoğlu, Allah gani gani rahmet eylesin, yattığı yerde huzur bulsun, mekanı cennet olsun. Çok sevdiğim bir dostumdu.
Yeğenini izlemeye gelmeyeceksin mi, gelmeyecek misin demişti. Bir kez Toprağı izlemek için İstanbul Park pistindeki yarışa gitmiştim. Ondan sonra bir daha hiç gitmedim. Ee, Arif çok sevdiğim bir dostumdu. O da onun oğlu olduğu için benim yeğenim sayılır. Ee, bir tek Toprağı biliyorum. Kısmen biraz Rodi Park'ı tanıyorum. Mümtaz abi ve abla, e, abla, abladan dolayı, annesinden dolayı e, çok efendi, çok saygılı bir arkadaş. Ama Can ve Deniz'i tanımıyorum. Ama başarılarıyla gurur duyuyoruz. Bunlar tamamen kendi yetenekleriyle, becerileriyle bir şeyler yapıyor. Birileri de arkasından bak biz şunları yaptık diye prim yapmaya çalışıyorlar. Bunları geçsinler. Kimsenin bu başarıda hakkı yok. Belki bir veriyorlarsa karşılığında on alıyorlardır, emin olun. Onun için bu sadece ve sadece çocukların başarısı, başka kimsenin başarısı yok. Kendileri uğraşıyorlar, kendileri çalışıyorlar. E, sponsorlukları kendileri buluyorlar. Takımlarını kendileri buluyorlar. Yani mesai harcıyorlar. Kimse başarısına sahip çıkmasın. Bu başarı sadece ve sadece bence o çocukların. Son soru, T M F eğitmenlik programı ile ilgili neler düşünüyorsunuz? Bu konuyla ilgili hiçbir şey söylemek istemiyorum. Bana göre yanlış bir şeydi. E, doğru bir şey değildi. Toplum yararına yapılan bir iş değilse eğer bunu farklı yöntemlerle yapılmalıydı. Elimde çok fazla inanılmaz yazışmalar, trafik, telefon görüşmeleri, kayıtlar var. Umarım bunları kullanmak zorunda kalmam bir gün ama bence süreç yanlış işletildi. Yanlış insanlarla bir şeyler kurulmaya çalışıldı. Bu yanlış insanlardan bahsettiğim eğitim kurulu, eğitim kurumundaki başkanı, yardımcısı falan değil. Birkaç tane yanlış eğitmen var bu işin içinde. Zaten bu Türkiye'deki eğitim sistemini berbat eden, eğitim camiasına insanları birbirine düşüren, insanların eğitmenlere olan güvenini sarsan birkaç kişi var. Bunlar bu işin başında olduğu sürece bu işler düzelmez. Bunlarla ilgili anlatacağım çok şey olur. Çok önemli şeyler olur. Yer yerinden oynayacak şeyler de söylerim ama hiç gereği yok. Allah yollarını açık etsin. Ben çok fazla o sisteme inanmıyorum, güvenmiyorum. Arkadaşlar bu hafta sorular bu kadardı. Daha çok soru gelsin isterdim ama ne yazık ki gelenler bunlar. E, kaskınız takı, kaskınız takılı, farlarınız açık, yolunuz açık olsun. Tekerinize taş değmesin. Kanalımı takip edip abone olup beğenirseniz çok mutlu olurum. Başta da söylediğim gibi amacım bu abone sayısını çok artırıp çok para kazanayım değil, para mara kazanma gibi bir derdim yok. İnsanlara ulaşabilmek için algoritma böyle çalışıyor.
Dediğim gibi bir sürü kanal var. Motomanya var, Kolaçan var, var babam var, bir sürü kanal var. Bu kanalların üç yüz bin, dört yüz bin abonesi olmasına rağmen ayda yüz bin, yüz dolar para kazanıyorlar. yüz dolar. E ben şimdi kalkıp da yüz dolar için mi yapıyorum sizce bunu? Emin olun öyle bir para kazanırsam da onu ya Darülaceze ya da sokak hayvanlarına bağışlarım. Böyle bir para kazanma gibi bir derdim yok. Ama beğenileriniz, like'larınız, dislike'larınız, yorumlarınız, aboneliğiniz YouTube algoritmasında insanlara önerilen video olduğu için ihtiyacı olan, bilgiye ihtiyacı olan insanlara ulaşabilmek adına bu desteği sizlerden rica ediyorum. Önümüzdeki çekimlerde de havalar müsaade ederse fren teknikleriymiş, kontratikmiş, swervingmiş, viraj teknikleri, konumlanma gibi, hem de bu konuları diğer eğitmen arkadaşların da kanalları var bazılarının. İşte üstüne basa basa sadece tanımlı yaparak değil, uygulamalı, göstererek, nasıl yapılması gerektiğini anlatarak programlar yapacağım. Ama dediğim gibi bu izlenme durumlarına göre bu şekillenecek. Çünkü epey bir zaman harcayıp, emek harcayıp bu programları yapıp da elli kişi, yüz kişi izliyorsa bunun için bu kadar emek harcamaya gerek yok. E, yapan arkadaşlara devam ederler. Ama desteklerinizle beraber ben de elimden gelen tüm desteği sergileyeceğim. Hepinize mutlu, keyifli günler dilerim. Kendinize iyi bakın.